Merhaba arkadaşlar. Ben bugün Among Us oynayacağım. Çok heyecanlıyım. İlk defa Among Us oynayacağım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Şimdi başlıyor. Ben buradaki bütün herkesi öldüreceğim. Bakın. Bekleyin. Nereye gideyim bilmiyorum. Buldum. Lan bu niye düğmeye bastı? Luful Lütful düğmeye niye bastı ya? Lan Lütful niye düğmeye basıyorsun lan? Ben de veriyorum. Evet, herkes şimdi oy verdi. Verseniz oyları. Lan bana bir tane pembesinden verdi ya. Çok kötü. Çabuk çabuk çabuk. Geliyorum senden. Kız kardeşim. Kardeşim nasılsın? Kardeşim nasılsın ya? Nereye gidiyor? Lan. Şimdi benim. Çabuk çabuk. Nereye işte? Niye? Neden oraya gitmeliyim arkadaşlar? Yorumlar yazın. Lan öldü. Niye öldü? Lan öldürmüşler lan bunu. Kim kazandı? Biz. Aha biz kazandık. Yeni doğru. Kırdım. Lan 15 kişi oynuyor. Neden hızlı gitti ya?
Arkadaşlar çabuk çabuk. Oyunun başlasın, herkesi öldüreceğim burada. Lan benim kız kardeşim burada pembe. Neden onlar hızlı koşuyor? Gidiyor ya. Çabuk. Lan siz ya artık düğmeye basmayın ya. Düğmeye basıyorsunuz, oynayamıyorum sizin yüzünüzden. Bıktım ya. Düğmeye bas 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 durmuyorlar. Durmuyor. Bıktım gerçekten, bıktım arkadaşlar, bıktım. Lan bana hiç bir yuva kalmadı. Bana hiçbir şey gelmedi. No şahıs elektrik. Lan bu sefer bassanız sizi öldürürüm ya. Burada internet kaykay. Evet çabuk ol. Basmayın ne olur, düğmeyi basmayın. Doldu. Evet çabuk çabuk çabuk. Buradan buradan. Düğmeye bassanız sizi öldürürüm. Çabuk çabuk. Bu işleri yapmalıyım. Bir şey olacak biliyorum. Beklemeliyim ya. Şimdi ne yapacağım? Buldum kaynağı. Evet. Buraya gideyim. Lan buldum buldum. Buraya çiz. O da değil. O da değil. Lan burada Kişi ölmüş. Kim öldürdüyse onu bulacağım. İşimi bitireceğim. Arkadaşlar ben diyorum bu öldürmüş. Bakın. Bakın bu. Benim bir şey görüyor musunuz bu? Ben diyorum yukarıdaki görüyor musun? O öldürdü. En yukarıdaki. Sol taraftaki. Gerçekten öldürdü. Gerçekten. Çünkü görmüyor musunuz? Lan bu da öldürebilir. Şimdi yine başlayalım. Arkadaşlarımı bulacağım. Kim yaptıysa. Yeniden mi başlıyoruz ya? Yok ya. Çabuk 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 gideyim oraya. Neresiydi orası? Oğlum. Lan buldum. Bitti. Hı? Lan siz de artık düğmeye basmayın ya. Bıktım, bıktım ya. Bu oyunu ben kazanacağım. Söylüyorum, ben kazanacağım. Bıktım ya. Düğmeye bas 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 bas. Çok sıkıldım ya. 3, 2, 1 ve 0. Yine oyuna giriyoruz. Lan. Bunu attılar ya. Neden ki? Ölmüş müydü? Çabuk çabuk kaçayım oraya. Lan neydi? Bitti. Çabuk koş koş koş. Evet arkadaşlar burasıydı. Çabuk çabuk çabuk. Bu da yapıldı. Basma düğmeye ne olur, basma ne olur.
Lan. Lan. Bu azalmamalı, bu azalsa ben öldüm, ben atacaklar. Çabuk sen de bundan işaretten ver ya, versene. Lan. Lan. Onu öldüğü için mi yaptılar yoksa bir şey yaptık mı? Artık sıkıldım. Beni atmadılar ya. Çok sevindim. Aha buldum. Düğmeye bassalar o zaman atılıyorlarmış. Biz kazandık. Ne? Hayır öyle şey mi olur? Kırmızıyı seçeceğim. Kırmızıdan sıkayım. Oyuna başladık. Arkadaşlar ben bu oyunu çok sevdim. Çabuk lan. Çabuk. Lan düğmeye basmayın ya. Bıktım. Arkadaşlar siz bu oyunu oynuyor musunuz? Ben bu oyunu hiçbir zaman oynuyordum ama ben bu oyunu çok da oynamıyordum. Yarın da bu oyunu oynayacağım. Ama çok güzel oyun ya bu. Çabuk. Çabuk. Lan buldum. Lan. Lan. Kim öldü?
Çabuk. Kodu yazdım. Az kalsın kaybedecektim ya. Uzun atlattım. İnşallah ben de kaybetmem ya. Öncelikle ben kaybetmedim ki ben kazandım. Çabuk. Çabuk arkadaşlar. Bunu buraya koyayım. Arkadaşlar ben bunu buraya koyayım ama burada şimdi bir buğday şey yere gitmeliydim. Hastane. Hastane de burada. Buraya nasıl geldiler ya? Ha? Lan beni yedi. Ruhum. Kaybettim. Aa, bu oy vermediği için onu attılar. Arkadaşlar bu videoyu kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.